Merhaba, benim adım Sertaç Taşdelen. Binnazabla nokta com kurucusu e, ve aynı zamanda bir kahve severim. E, kahve festivali çok güzel geçiyor. İlk defa geldik bu sene. E, çok memnunuz. Hem kendi standımız yok ama kendi markamızı tanıtıyoruz. Aynı zamanda diğer kahve sektörüyle ortak yapabilecek işbirliklerini araştırıyoruz. Çok başarılı geçiyor şu ana kadar. Yeni yeni kahve şirketleriyle tanıştık. Ee, insanlarla konuşuyoruz. Gayet başarılı şu ana kadar.
Ee, kahve festivalini güzel bulduk değil mi kızlar?
Evet, ben ilk defa geliyorum. Ee, çok keyifli şu anda, hiçbir sıkıntı yok.
Ben de mesela hani e, bireysel olarak söylemek gerekirse ilkine gitmiştim, bu Karaköy'dekine. O da güzeldi ama e, bu daha geniş çaplı ve e, daha oturmuş gibi geldi bana. Gayet keyifli açıkçası Dilacığım.
Evet, çok keyifli, atmosfer çok güzel. Her yerde kahve.
Kahve festivali her zaman gibi kahve severler için mükemmel bir yer. Bugün sanırım altıncı filtre kahvemi içiyorum. üç tane Türk kahvesi içtim. Daha saat kaç oldu? iki buçuk. Hiç fena değil.
Ee, bu kahve festivali beklediğim daha güzel oldu. Yani tüm sevdiğim kahvecileri bir araya getirip seminerle, workshopla beraber muhteşem bir etkinlik.
E, Walters Coffee'yi beğendim. E, Ministry of Coffee çok iyiydi. E, bir de her zamanki gibi işte bildiğimiz markalar, mesela Kuru Kahveci Mehmet Efendi her zamanki gibi burada. E, güzel, çok değişik kahveler içtik bugün.
Ya ben Federal Kafe'yi öneririm açıkçası.
Evet, çok güzeldi Federal.
Yani stand olarak hangi standı beğendiniz? Kahve hangisini beğendiniz?
Petra'yı beğendim.
Petra'yı beğendim stand olarak.
Yani Julius Meinl'da es geçmeyelim şimdi, ayıp olmasın.
Evet, Petra güzeldi, o da güzeldi.
En sevdiğim kahve e, cold brew diyeceğim çünkü bir ferahlık veriyor. Çekirdek olarak da Costa Rica veya e, Etiyopya'dan Sidamo.
Arçelik'in standını bayağı beğendim. Bir de Arçelik'in tam yanı De'Longhi güzel. Ee, konsept olarak da Walters Cafe'yi çok seviyorum. Sarı sarı kıyafetleriyle. Orada da filtre kahve bayağı lezzetli.
En iyi stand, ha, güzel soru. Walters Cafe'nin gene güzel bir standı vardı. Çünkü renkleri dolayısıyla, işte kıyafetleri dolayısıyla zaten çok aktivasyonlu, bol bir stand yapmışlar. Onu beğendik. Ee, Arçelik'in standı da güzeldi. Onlarla ortak bir çalışma yapıyoruz zaten Binnaz Abla olarak. Ee, bunları beğendim.
En sevdiğim kahveci de aslında çok zor bir soru çünkü İstanbul'da birden fazla çok iyi kahve yapan e, firmalar var. Ama en sevdiğim Federal olacak. Hem Galata'da olduğu için hem de yani gerçekten çekirdek kaliteli olduğu için.
En güzel kafe sanırım Walters Cafe'nin kahvesi çok güzeldi. Evet.